Herkese tekrar merhabalar. Bugün sizlerle dalışın önemli konularından biri olan dalış işaretlerinin ne oldukları ile ilgili bazı bilgiler vermeye çalışacağım. Özellikle teknelerde briefing verilirken ya da dalıştan önce kıyı dalışı olsun, tekne dalışı olsun, dalış liderleri ya da eğitmenler size dalış işaretleriyle ilgili bazı bilgiler ve bu işaretlerin ne oldukları hakkında size bilgi verirler. Ama çok bana göre bütün işaretlerin tabii ne olduğunu anlatmıyorlar. Belli başlı birkaç işaretin ne olduğunu söyleyip geçiştiriyorlar. Belki bu hani sizlerin, dalıcıların o grupla ya da o liderle, o eğitmenle dalacağınızdan ötürü hepsini anlatmıyor da olabilirler. Ama dikkat ettiğim bir husus, teorik eğitimlerde de bunlar çok detaylı olarak anlatılmıyor. Sadece spesifik kullanılan birkaç işaret dışında aslında daha fazla dalış işareti olduğunu biliyoruz ve ben şimdi burada sizlere onları açıklamaya çalışacağım. Öncelikle en fazla kullanılan işaretlerden biri bu işaret. Bu işaret okey, yani tamamım, tamam mısın diye karşılıklı olarak buddy'ler ya da aşağıdaki diğer dalış arkadaşlarına yapılan bir işarettir. Yani bu işareti siz buddy'nizden ya da liderden ya da eğitmenden gördüğünüz zaman tamam mısın? Evet tamamım, okeyim şeklinde bu şekilde dalış eşinize cevap verebilirsiniz. Aynı şekilde bu okey işaretinin eğer eldiven giyiyorsanız, elinizde eldiven varsa yine bu şekilde yapabilirsiniz ya da şu şekilde eldiveninizle, eğer kalın bir eldiven varsa şu şekilde eldiveninizle de okey işaretini yine dalış eşinize ya da eğitmeninize gösterebilirsiniz size sorulduğu zaman. Bir diğer işaret ise şu işaret arkadaşlar. Şöyle, bu tekneden atladığınız zaman ya da bir platformdan atladığınız zaman dönüp tekneye vereceğiniz işarettir. Bu da okey işaretidir. Yalnız şöyle bir husus var. Özellikle tekneden atlanıldığı zaman Dalıcı atlıyor tekneden. Daha su kafasından çıkar çıkmaz dönüp bu işareti veriyor. Bakıyorsunuz maske yamulmuş, bu tarafa kaymış ya da herhangi bir şey var, bir sıkıntı var dalış ekipmanında. Önce bir suya atlayın. Yüzeye çıktığınızda bir kendinizi kontrol edin. Tamamsa tekneye dönün ve okey verin. Hemen atlar atlamaz, çıkar çıkmaz okey yapmayın. Bir diğer işaret ise şu şekilde okey. Bu da tekneden uzakta bir yerde çıktınız ya da çıkmanız gereken hedef noktasından daha uzakta bir yerde çıktınız ve tekneye kendinizi gösterebilmeniz için eğer her şey olumluysa şu şekilde okey verip, yani tamamım, bende bir sıkıntı yok, okeyim diye de tekneye ya da artık ne tarafa okey veriyorsanız okey verebilirsiniz. Bir diğer işaret ise şu işaret. Bu işaret problem var demek. Yani siz dalış eşinize ya da lidere, kim varsa yanınızda ya da grup lideri kimse ona problem var. Tabii problemi ondan sonra dalış lideri size hani nedir problem diye sorduğu zaman siz onu açıklayabiliyor olmanız gerekiyor tekrar işaretlerle. Bu işaret belirlenmiş olan seviyede kal demek. Daha aşağıya düşme demek. En derinde dalış lideri vardır. Onun seviyesinde kalabilirsiniz. Daha altına düşmemeniz gerekiyor. Dolayısıyla bu şekilde bir işaret size yapar eğer seviyenin altına düşerseniz. Bir diğer işaret bu bana bak. Bak demek bu işaret. Lider ya da buddy'niz ya da siz buddy'nize de bana bak, hani bir şey var diye onun dikkatini çekebilirsiniz. Dolayısıyla öyle bir durumda hani bak bana anlamına geliyor bu işaret. Bu işaret bu şekilde bir işaret yaparsanız aşağıda kulağımı açamıyorum demek. Yani sol kulağım açılmıyor, sağ kulağım açılmıyor. Şimdi biraz evvel bir problem işareti yapmıştım. Hani bir problem varsa kulağınızı açamıyorsunuz. Problem var kulağımda. Yani bu ne demek? Sağ kulağım açılmıyor demek. Tekrar yine problemin üzerinden gidecek olursak problem var. Bu şekilde yaparsanız üşüyorum demek. Bu üşüme hareketidir. Bir diğer hareketlerden biri bu. Bu dönüyoruz demek. Yani bu 100 bara ulaşmış olabilirsiniz. Yani tüpünüzün havasının yarısına gelmişsinizdir. Artık dönüşe geçiyoruz. Dönüyoruz. Bu yalnız şu anlama da gelebiliyor. Yine problem var. Başım dönüyor.
Yani başım dönüyor diye de anlatabilirsiniz. Bu zaten aşağıda hani tamam dalış bulunduğumuz noktaya geldik, geri dönüyoruz şekline de size lider ya da eğitmen söyleyebilir. Ona göre o iki hareketi de tabii birbirinden ayırt edebilmek gerekiyor. Bir diğer hareket bu. Bu dur demek. Hani ilerleme, dur. Ya hızlı gidiyorsunuzdur ya da bir sıkıntı vardır. Bunu lider hissetmiştir. Dur demek bu. Daha fazla ileriye gitme, olduğun yerde kal demek bu. Bir diğer hareket ise şu hareket. Bu arkadaşlar çaparize olduğunuzu gösterir. <clears throat> Yani bir ağa, bir ipe, herhangi bir şeye sarıldıysanız ve kaldıysanız dalış eşinize ve liderinize bu hareketi yapmanız gerekiyor. Bu çaparize oldum, hani gel beni kurtar demek. O yüzden mesela bu hareket normalde anlatılmaz ve yoktur dalış teknede verilen briefinglerde. Çok 3-5 tane hareket yapılır ve geçiştirilir. O yüzden bu da çok kullanılmayan ama bilinmesi gereken bir işaretlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bu aşağı iniyoruz. Yani dalışa geçiyoruz. OK verdik. Bütün herkes OK verildi. Dalışa geçiyoruz şeklinde anlatılabilir. Bu hareket yavaşla demek. Yani ya çok hızlı düşüyorsunuzdur. Birden indiğiniz zaman hızlı iniyorsunuzdur. Lider ya da eğitmen bunu görmüştür ve yavaşla, ya da hızlı palet vuruyorsunuzdur. Bu noktada da size yavaşla, yavaş git deniyor olabilir. Bu da aynı anlama geliyor. Bir diğer işaretlerden biri olan bu 100 bar işaretidir. Bu havanızın yarısına geldiğinizi, yani tüpünüzdeki havanın yarısına geldiğini gösteren bir işarettir. 200 barlık bir tüple dalıyorsanız yarısına gelmişsiniz demektir ve dalış geriye dönülmesi gerektiğini gösteren noktalardan biridir. Bir diğer çok kullanılmayan hareketlerden biri bu el sıkışma hareketi gibidir. Bunu genelde dalış lideri yapar. Buradaki amaç bulunduğunuz ortam ya akıntılı bir ortamdır ya görüşü düşük bir ortamdır. Bu siz ve dalış eşinize el ele tutuşun demektir. Yani birbirinizi kaybetmeyin. Çünkü bulunduğumuz ortam işte akıntılı, hani kopmamanız için ya da çok bulanık bir su, görüş çok düşüktür. Birbirinizden ayrılmamanız için el ele tutuşmanızı size söyler. Bu da o işaretin ifadesidir. Diğer hareket şu şekilde el sallama işareti. Bu suda çıktığınız zaman ben buradayım demek olan bir işaret. Tekneden uzak bir yerden çıkmış olabilirsiniz ya da hedef noktasından uzak bir yerde çıkmış olabilirsiniz. Böyle bir işaret yaparsanız birilerinin dikkatini çekmiş olursunuz. Yine tekrar tekneden uzak ya da hedef noktasından uzak bir yerde çıkarsanız bu şekilde elinizi kaldırmanız yardım işaretidir. Gelip size yardım etmeleri gerekiyordur.
Bu şekilde eğer bir işaret verirseniz lidere ya da dalış eşinize rezerve geldiğinizi gösterir. Yani 50 bar sınırına gelmişsinizdir. 50 bar sınırı acil durumlar için kullanılan bir durumdur aslında. Pek buraya düşmemek gerekiyor ya da düşmeden dalışı bitirmeniz gerekiyor. Çıkış kurallarına ve güvenlik kurallarına uyaraktan tabii ki. Bu rezerv havaya ulaştığınızı gösteren işarettir. Bir diğer işaretimiz ise bu. Bu çimlenme, yani hava paylaşımı, hava istediğinizi gösteren bir işarettir. Hava paylaşalım, buddy'nizle hava paylaşmak istiyorum denen işarettir eğer bu şekilde yaparsanız. Bir diğer işaretlerden biri bu. Eğer siz ya da dalış eşiniz bu şekilde bir hareket yaparsa havası bitti demektir. Yani havam yok, hava almam gerekiyor senden. İşte ya yedek hava kaynağınızı ona uzatıp kendi tüpünüzdeki havayı onunla paylaşmanız gerekiyor. Bir sıkıntı, bir sorun var demektir eğer bu şekilde bir işaret görüyorsanız. Eğer siz ya da dalış eşiniz bu şekilde bir hareket yapıyorsa bu bilmiyorum demektir. Yani bir sıkıntı var ya da siz çözemediniz ve anlamadım, bilmiyorum anlamına gelen bir işarettir bu. Bir diğer önemli dalış işaretlerinden biri ise bu. Yani şu şekilde durursanız şu noktada baktığınız nokta ve işaret ettiğiniz noktaya yönelik tehlike var demektir. Bu ne olabilir? İşte bir ağ vardır. Dalış eşinize ya da gruptaki diğer insanlara bu şekilde hareket edip gösterdiğiniz nokta doğrultusunda tehlike var, sıkıntı var demek anlamına geliyor. Ya da bir balık ya da herhangi bir başka bir cisim, tehlikeli bir cisim. Hani o tarafa doğru gitme ya da gidiyorsan dikkatli ol gibisinden bir işarettir bu. Bir diğer işaret bu. Bu bildiğiniz gibi kesme işareti. Yani hani ipi kes ya da herhangi bir şeyi bulunduğun noktada kes demek anlamına geliyor. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. Bu hareket çok kullanılan ve çok görebileceğiniz bir, özellikle open water diver'larda, yeni başlayanlarda ya da genel birçok seviyede ama yeni başlayanlarda bu daha çok görülüyor. Bu buddy'nle aynı seviyede kal. Yani buddy'nden ayrılma, yanındaki buddy ile bu şekilde yan yana gel ve seviyeyi koru anlamına gelen bir işarettir. Çünkü genelde gördüğümüz dalışlarda işte buddy'ler aralarında bayağı bir mesafe koyup biri orada, biri burada. Bunu ustalar da yapabiliyor tabii. Özellikle fotoğraf grubunda bunu çok görürsünüz. Biri 50 metre ötede, biri 100 metre ötede bir kayanın bir dibine oturup fotoğraf çekerler. Tabii Doğru mu? Yani bir sıkıntı olduğu zaman siz orada yalnız kalacaksınız ve onu orada kendiniz çözmeniz gerekebilecek. Eğer çözülebilecek bir şeyse, çünkü buddy'nize ulaşmanız zor olacaktır aradaki mesafeden ötürü. O yüzden bu işaret sık kullanılan işaretlerden biridir. Bir diğer işaret bu. Bu yukarı çıkalım işaretidir. Yani tamam, yukarı çıkıyoruz. Bunu herhangi bir sorunda da, yani sorun var, işte kulağınız açılmadı, dalış lideri artık hani ben yukarı çıkmak istiyorum dediğinizde bunu bu şekilde de lidere ya da buddy'nize yapıp dalış yukarı çıkalım anlamına gelir. Bir diğer önemli işaretlerden ve sık kullanılması gereken işaretlerden biri olan bu. Böyle değil arkadaşlar. Böyle de yapanlar var. Bu havan kaç? Havan ne kadar? Yani konsolunuzdan, manometrenizden eğer dalış lideri size dönüp derse böyle, siz konsolunuza bakıp ya da transmitter kullanıyorsanız bilgisayarınıza bak, ama konsoldan da kontrol etmekte yarar var. Konsolunuza bakıp işte 100 bar. Her bir parmak 10'ar bardır. Yani 120, 130 bar şeklinde lidere ya da dalış eşinize bilgi verebilirsiniz. Böyle yaparsanız ya da lider siz ya da buddy'niz yaparsa bu havam azaldı demektir. Az havadayım ben şu anda demektir. Çok sık kullanılmıyor bu hareket ama hani yine de bilinmesinde yarar var diye düşünüyorum. Bu ya da böyle, bu da aynı şeydir. Bu dekoya kaldım demektir. Normalde sportif dalışlarda zaten size söylenen dekompresyonlu dalışlar yapmayın. Ama oldu da gittiniz Ayvalık'ta kırmızı mercanlara indiniz. Mutlaka kalırsınız orada zaten dekoya. Yani dip zamanınızı yemiş olursunuz ve üzerine de kaldığınız süre ne kadar kalırsanız yukarı çıktığınızda mecburi stoplar yapmak zorunda kalırsınız. Buna dekompresyon beklemeleri denir. Dekompresyon durakları denir. Dolayısıyla eğer buddy'niz ya da siz buddy'nize dersiniz bu şekilde, bu benim dekoya kaldığımı ve dekoda duracağımı belirten bir işarettir bu. Bunu da bilmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Bir de tabii gece dalışıyla da ilgili bazı işaretlerimiz var. Gece dalışında kullandığımız işaretler. Gece dalışında okey işaretini de iki türlü yapabiliyoruz. Birincisi yine okey verip feneri okeyinizin üzerine, bu iş elinizin üzerine tutup okeyi yansıtabilirsiniz buddy'nize. Bu şekilde de olabilir. Yani bir elinizle okey verip diğer elinizle feneri tutup bu şekilde ona okey iyi olduğunuzu ya da grup liderine söyleyebilirsiniz. Eğer fenerinizi aşağı yukarı sallarsanız ya da ışık hüzmenizi, bu bir sorun olduğunu ya da dikkat et ya da dikkatini çekmeye çalıştığınız bir durumda yapılması gereken bir şeydir. Yukarı aşağı yukarı aşağı sallarsanız bir sıkıntı olduğunu Liderinize ya da dalış eşinize belirtmeniz o şekilde gerekiyor geceliğin. Tekrar okey biraz evvel demiştim hani bu şekilde ve bu şekilde diye. Aynı şekilde ışık hüzmenizi ortada yuvarlak yaparak da okey işaretini verebilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza ya da daha anlaşılır geliyorsa ikisini birden de kullanabilirsiniz. Diğer nokta şu şekilde, yani şöyle. Hani bu noktaya mı gidiyoruz, bu tarafa mı gidiyoruz şeklinde soru sorabilirsiniz buddy'nize ya da dalış eşine. O da ona göre size cevap verecektir. Evet, bir diğer önemli işaretlerden ve hiç kullanılmayan işaretlerden biri olan bu işaret. Bu arkadaşlar böyle bir işaret görürseniz ya da böyle biri yapıyorsa kramp girdi demektir bu. Özellikle işte genelde bacağı ve ayağı eklem yerlerine girdiği için eğer siz buddy'nize de dalış eşine bu şekilde yaparsanız bu vücuduma kramp girdi demek anlamına gelir ve ona göre de müdahale edilmesi gerekiyor. Evet, benim dalış işaretleriyle söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olursanız gelecek olan videoları da takip etmiş olursunuz. Teşekkürler, iyi günler.